Hallo soruları.
Ben gidiyorum ya. Siz yapın.
Merhaba
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar. 3 Dalton
3 Dalton kanalımıza
3 Dalton kanalımıza hoş
kanalımıza hoş
hoş
geldiniz.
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 Ben Afra Akın, 18 yaşındayım. Avusturya'da yaşıyorum. Aslen Uşaklıyım.
Ben Beyza Koç. <laughs> Avusturya'da yaşıyorum. Aslen Samsunluyum. Ben de Avusturya'da yaşıyorum tabii ki.
Ben Kübra Akın. Şu yan tarafta oturan kızın ablası oluyorum. 22 yaşındayım. Avusturya'da yaşıyorum. Aslen Uşak.
Evet, bugünkü videomuzun amacı aslında bir amacı yok. Sadece <laughs> bunu kim yapar videosu çekmek istedik. Karantinadayız şu an canımız sıkılıyor. Dedik ne yapabiliriz? YouTube kanalı açıp insanları eğlendirebiliriz belki eğlenirseniz tabii diye düşündük. Evet o zaman bunu kim yapar videomuza başlayalım.
Hoş geldiniz.
Evet sorular bende. Ben okuyacağım. Ondan sonra isimlerimiz var burada. Kimin yapabileceğini düşündüğümüz kişinin adını kaldıracağız, göstereceğiz.
Üçümüzde de adını göstereceğiz.
Çok güzel Türkçemiz vardır bu arada. Evet. Em, dışarıda kim soyunurdu? Kesinlikle başka başka biri olamaz. Başka biri olamaz. Sonra em, saçlarını kim sarıya boyatırdı?
Aslında sarısın da.
<laughs> Evet sarıyım. Aslında çok saçma ama sadece ben boyatırdım.
Ya bizden sarı boyamamız beklenilmez.
Kim sokakta uyurdu? Bilemedim şimdi.
Ben de pek bilemedim.
<laughs> Tamam Afra uyurmuş.
Uyumada değil yani.
Ay. <laughs> Uyudu mu? Ne zaman?
Duydun mu? Ne zaman?
Türkiye'de Uşak'ta yatıyordum bir arada yani.
O zaman kim cinsiyetini değiştirirdi?
Aa, burada da yaptım bir kere.
Tek bir cevabı olabilir. <laughs> Değiştirirdi çünkü. Şu an sorsanız değiştirir.
Direkt.
<laughs> Direkt. Hmm, Kim ünlü olabilirdi?
Ben mi?
Demek ki Beyza.
Ben mi? Ben mi ünlü olabilirdim?
Ben de o potansiyel yokmuş yalnız.
Ben. Çünkü bu uğraşmaz. Sen uğraşmazsın.
Hı.
Ee, kim ünlü biriyle beraber olabilirdi? Kesin.
<laughs> Kendini gösteriyor. Ha, hep böyleydi bu işte. Bu böyle bir insan. <laughs> Gerçek yüzünü
Sen evlisin
Aynen.
görüyorsun.
Ha, habire üstüme geliyorlar.
kendine gel.
Yani kendisi evli yalnız ve kocası ünlü değil.
Belki ne olacak?
Kim başka bir ülkeye taşınırdı? Hiç düşünmeden Kübra taşındı. Sen ailenden ayrılamazdın kolay kolay. Kübra ayrılırdı. Tamam yine zor olurdu. Ama bir şekilde yine ayrılırdı.
Ayrılacak bile büyük bir ihtimal. İnşallah düğünü koronadan daha fazla ertelenmezse.
Aynen. Ee, kim e, hayvanını öldürürdü? Yani evcil hayvanını öldürürdü. Ama korkarsa
Korkudan öldürürdüm zaten.
Kübra ya.
Ben pamuğu öldürdüm mü?
Hayır ama evcil bir hayvan diyor. Hayvanını demiyor.
Hayır hayatta.
Evcil hayvanını, kendi hayvanını ya.
Beyza korkudan öldürdü de ben neyden?
Evet ben ben korkudan öldürürüm.
Sen vicdansızsın çünkü.
Aa, sayfa gibi.
Kadın.
Hmm. Hmm. Kim bütün sınavlarını geçebilirdi? <laughs> Allah'ım neden bu kadar zekiyim ya? <laughs> Kahretsin.
Kahretsin. Sarışınım halbuki falan.
Kim Japonca öğrenebilirdi? Karar ver. Kendi ismini gösteriyor sonra değiştiriyor.
Ablam içine çünkü arada kaçıyor.
Kübra. Evet. <laughs> Hani gözleri de öyle ya. <laughs> Öyle yapmana gerek yok. Öyle zaten. <laughs> Uğraşma. Okey. Okey.
Okay.
Paraşüt uçmak. Paraşütle atlamak. Kim paraşütle atlardı?
Hep yapmak istemişimdir çünkü.
Evet. Hep yapmak Senden hiç duymadım. Hiç öyle artı artı şey yapmadım.
İster demiyor ki kim atlardı diyor.
Ben. Çünkü istiyorum.
Hayır, Kübra korkabilirdi.
Yükselme yükselme. Gözünü seveyim yükselme. Lan yükselme. Tamam İnin şuraya in şuraya in. Şuraya in.
İşte.
Gerçi ama atlardı çok istiyor. Hmm. Kim evlatlık edinirdi bu çocuğu? En çok.
En çok istediğim şey hem de kara bu çocuk.
Aynen ben de çok istiyorum.
Aslında ikimiz de kalacak geçen geçenki seferki gibi.
<laughs> Biz üç hafta önce de aynı videoyu çektik de.
Geçen, geçenki seferki.
Kim rasist olurdu? Rasist ne demek? Irkçı. Kim ırkçı olurdu?
Öptü.
Kesinlikle.
Gerçi Afra olurdu.
Ben olmazdım.
Afra, Afra olurdu.
Olur.
Kim yağmurda dans ederdi? Her yerde dans edebilirim. Biraz önce hatta dans ediyordum. Siz beni gördünüz mü? Siz gelirken
Nerede? Evet gördüm.
Ben yağmurda dans ettim ayrıca.
görmediniz mi? Dans ediyorum.
Ederdi değil. Ettim.
Sen etmezsin. Sen etmezsin. Sen etmezsin.
Ettim.
Ne zaman?
İbo ile ettim, Beyza ile ettim.
İnsanların içine etmez.
Öyle değil. İnsan içinde sen en en zorla senin şey yapıyor.
Aynen.
Sen etmezsin.
Biz sokak ortasında dans ediyoruz.
Aynen ben onu ben, ben, ben ikimiz de kaldırabilirdim.
Bu etmiyor. Bu rezil olacağım korkusu yaşıyor.
Ha?
Korkusu yaşıyor.
Ha?
Korkusu yaşıyor.
Ha?
Korkusu yaşıyor.
Ha? Aa, lafta çok yapıyor. Lafta çok diyor.
nefret, nefret ederken ben
Lafta çok diyor.
Ama yaptım diyorum. Ar- Ayrıca insanlar arasında demiyor ki kim yağmurda dans ederdi diyor. Ya ben de yaptığım için söyledim.
Sen yalnız ne zaman bahsettin?
Orada sen benim her dakika yanımda mısın? Sen benim her dakika yanımda mısın romantik anlarımda? Sen de edecek değil.
kavga etmez misiniz video çekiyorsa? <laughs> Seninle edecek değilim yalnız.
Gö Zaten ben ne demedim.
Kim her gün spor yapardı? Ben yapardım.
Bu çok zor be. Afra yapmıyor. Sen de aslında yapmıyorsun her gün ama.
Afra hayatta yapmazdı. Afra, sen yapmazsın. Afra hayatta yapmaz zaten.
Afra
Gerek de
Ben ablamdan fazla
ben ben
duymaz.
yaptım.
ben daha fazla yaptım Afra'da. Belki hepimiz yapabilirdik ama pek de emin değilim.
Ben hiçbirimize vermiyorum.
Çünkü hiçbirimiz yapmıyoruz.
Hmm. Kim psikolog olur, olur? Kim psikolog olur? Olurdu? Psikolog olurdu. Psikolog olurdu. Ben olamadım.
Ben kendimden de beklerim.
Ben de.
Yani ben. <laughs> Karar verdik ben.
Neyse.
Kağıdından bana vermiyor.
Çünkü bir konuşmuş hiç susmuyor. Aynı psikologlar gibi.
Ama kendisine bir dert şey bulamıyor. Çare.
Kendi sakatlığıma bir çare bulamadım ama herkesi buldum. Bunları bu hale ben getirdim.
Hadi hatırlattık.
Kendi gibi delirtti yani.
Six and a half hours later.
Kim dünyanın en iyi insanı olabilirdi? Kendimi öveyim mi?
<laughs> Ya teşekkür ederim ama ben kendim beni birbirimize
İlk defa iltifat etti kardeşine.
Çünkü içindeki merhameti biliyor.
Ama dünyanın en iyi insanı da olamazdım.
Çok köpek gibi gözükse de.
Sen ne gösterdin?
Buraya kesin bip.
Niye?
Çünkü hiçbirimiz dünyanın en iyi insanı olamayız.
Ya olabilseydi.
Ama olursak da hepimiz oluruz.
Olabilseydik hepimiz olurduk
Ya
Hepimiz olurduk.
aslında.
olurduk.
Ama olamadık.
İçimizde hala bir şeytan var.
Kim dolu insanlarla dolu olan bir odada sesli osururdu?
Sesi mi? Sesli.
Sesli osururdu.
Sesli. Ses. Afra yapar. <laughs> Afra hiç çekinme. Ya und ist menschlich. İnsanlık hali.
Entschuldigung, ya bak
İnsanlık hali ne olacak?
Olabilir yani. Siz yapmıyor musunuz?
Hayır.
İçimde mi tutayım yani?
Em, sevgilisinin doğum gününü kim unuturdu?
Ha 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 ha.
Aa evet. <laughs> Vazgeçtim ben değil. Bu unutuyor kocasının doğum gününü.
Hala hangi ne zaman?
A few inches later.
23 Oktober.
Bir 24, 24 mi 23
Oktober.
23
mü?
10. ayın 23'ü.
10. 23'ü. İnşallah.
Kim 30 yaşında hala annesiyle babasının evinde yaşayabilirdi? Gerçi ben yaşardım. Afra gider. Afra, Afra.
Senin şimdi 30 ne kaldı falan diyor.
Evet.
10 senem var daha.
10 senem çok az kaldı 10 sene.
9 sene. Var.
Bak 21 olacak.
21 mi olacak? 21 mi olacak? 21 mi olacak? Evet.
Ben daha demin 22 dedim resmen fark ettin mi?
22, ha sen 22 yaşındasın.
Evet.
Doğum gününde karantina olduğu için hediye
Tamam hadi.
Ama yine de gelmedi.
almadım.
Komşuyuz. Ama video için geldi şu an. Dillendiriyorum.
Kim dünyanın en güzel kızı olurdu? Ne kadar kendini beğenmiş iki kardeş.
Benim çünkü falan.
Ay çok güzelim.
Ne kadar güzel. Harbi güzel. Sen de çok güzelsin. Ama Afra, Afra bu, Afra, Afra bu, Afra, Afra bu.
Sen de çok güzelsin ama ben sana daha güzelim. Çok güzelsin ama ben sana daha güzelim. Çok güzelsin ama ben sana daha güzelim.
Ama Afra egosuyla dünyanın en güzel kızı olabilirdi. Mankenlik yarışmasına katılabilirdi.
Evet egosundan kazanırdı. Güzelliğiyle olmasa.
Afra manken olabilirdi. Ama böyle genel bir manken olabilir. Sen yüz mankeni kesinlikle olabilirdin. Çok güzel yüz hatların var.
Gerçekten çok mutluyum.
Kim dünyadaki en son insan olabilirdi?
Ayağım uyuştu.
Afra maymun gibi gezerdi. <laughs> o yüzden olabilir. <laughs> Afra olabilir.
Kaç tane?
Kim çok baharatlı yemek yerdi?
Tuzlu hem de.
Ben de çok tuzlu yerim ama bunun kadar değişik baharatlı yemek yemem.
Ben de. Tadına bakmadan tuzunu katıyor.
Ben de yapıyorum.
Ha, Bütün baharatları severim.
Ve acı çok katıyor.
Bütün baharatları seviyorum. Şu an olsa yine yiyeceğim.
Baharat yine yerim yani.
Baharat yerim yani.
Kimin beşten fazla çocuğu olurdu?
Ablam bakamazdı onlara.
Okay, peki. Em, ayrıldıktan sonra en çok kim ağlardı? Hiçbirimiz.
Hiçbirimiz.
Hiçbirimiz çok ağlamaz. Hani bir gün iki gün e,
Ağlardık.
Ağlardık.
ağlardık ama bir gün iki gün üç gün ağlarsın iki hafta üzülürsün ama ondan hani öldüm bittim ee,
Anlık. Ama
Ba aynen bazılarının
yapmayız.
depresyona aa,
Ee, evet
hayatı kaydırıyormuş gibi davranıyor.
hayatta
yapmam. Kim dersten atılırdı?
ablam
Kübra. Kesin Kübra atılırdı.
ben çok hatırlıyorum dersten.
Kübra'nın
Ben ama suçsuz yere atılırım.
sen ama konuştuğun için atılırsın büyük bir ihtimalle çok.
Kesin. Ama ben başka birisinin suçuna niye?
Bu salak salak hareketler yaptığı için. Okuldayız. İlkokul ikinci, üçüncü sınıf falan. Oturuyoruz. En arka sırada oturuyoruz. Yangın alarm, alarm çalıyor. Tam matematik dersindeyiz. Bir şeyler yapıyoruz şimdi.
Kendim de matematikten nefret ederim.
Soru çözüyoruz. Matematikten nefret ediyor. Benim defterime bakarak yazıyor zaten durmadan her şeyi kopya çekiyor. Ondan sonra öğretmen diyor ki öğretmen diyor ki "Em, Kübra Beyza'dan kopya çekme. Bu diyor ki çekmiyor mu benden çekiyor. Ama öyle bir şey yok. Ondan sonra öğretmen diyor ki öğre- öğretmen diyor ki biz biliyoruz kimin kopya çektiğini kimden diyor.
Çünkü biz biliyoruz kimin çektiğini.
O arada yangın alarmı çalıyor. O gün müydü o?
Bilmiyorum ki.
Yangın alarmı çalıyor. Herkes normal soru çözüyor. Yani yangın alarmı çaldı. Kübra ayağa kalkıyor. Arkasından sandalye fırlıyor. Espren! Yani yangın var diye bağırıyor. Evet böyle bir insan.
Bütün sınıf benim yüzümden panik oluyor.
Yani bu sınıf evet bu sınıfa atılırdı. Em, Kim pilot olabilirdi? Pilotun kadın versiyonu var mı?
Var.
Ne?
Pilot. Videomuzun sonuydu.
Bu ilk videomuzdu ve videomuzun sonuna geldik.
İnşallah ilk ve son olmaz arkadaşlar.
İnşallah izlersiniz. Yalnız beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmuyoruz.
Unutmayın.
<laughs> evet.
Evet.
Elim ruj oldu.
O zaman bir, iki, üç.